9, 8, haydi, 7, 6, 5, 4, 3, devam et. 2, devam et. 1, kalk ayağa başla, haydi gel. Clap, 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 clap. Bak 3, 2, 1, tamam, hazır mısın? Bekle, daha değil. 3, 2, 1, gel. Bekle. Hazır, hazır. Arkadaşlar elleri göreyim, elleri. Elleri göreyim. Abi elini boş bırakma, devam. Devam. Bir. Bekle, bekle, bekle. İn iyice aşağı, in iyice aşağı. Her şey iyi değil mi? Birazdan çılgınlar gibi koşacağız ama güzel bir şey. 6, 5, 4, 3, 2, son kez gel bakalım, bitiyor. Haydi!
Deutsche Leute? Soll ich noch Deutsch sprechen? Nein. Okay.
Gülümsüyor, gördün mü?
Haydi bakalım, yavaştan başlayalım. Kapıyı açtırma. Lütfen enerji istiyorum. Ses istiyorum. Yavaşla yavaşla gel. Uzat. Uzat bakalım. Bravo, bravo, bravo. Bu ne kalabalık be. Maşallah diyelim. Bravo. Noel babalar geldi.
Bu sene Antalya Ultra'nın ikincisi düzenleniyor. Bu sene de ilk defa Pati Run koşusu oldu. Benim köpeğim daha 3 aylık. Onunla bir yarışa katılayım diye karar verdim ama tabii 5 kilometre normalde. Ben bunun hepsini tabii bununla koşamam daha çünkü yavru. Son 200 metresini bununla birlikte koştum. Güzel bir eğlence oldu, güzel bir yarışma. İnşallah bunun devamı gelir. Her sene böyle burada köpeklerimizle güzel bir koşu yapabiliriz yani.
Çok güzeldi. İlk aktivitemiz koşu olarak. Çok eğlendik. Çok köpek de vardı. Biz biraz yarı yoldan döndük. Küçük bir ırk olduğumuz için ama çok keyif aldık. Burada sosyalleşmek çok güzeldi köpekle birlikte. Madalyamızı da aldık. Bizim için çok güzel bir anı oldu. Çok teşekkür ediyoruz belediyeye bu organizasyon için. Geçen sene de olmuş, benim haberim yoktu. Bu seneden sonra olursa her sene katılmayı düşünürüz inşallah.
Bugün kızımla beraber Pati Run'da 5 kilometre koştuk. İlk koşu deneyimim benim de. Kızımla da aynı şekilde ilk koşu deneyimimiz. O yüzden bizim keyifli bir pazar günü oldu. Zaten hareketli bir köpeğim kendisi. O da keyif aldı. Ben de çok keyif aldım.